Ben bir franchise almak istiyorum. Param var. Alayım, franchise açılsın. Ee, Bundan ben bir vize başvurusu yapayım konsolosluk üzerinden.
Hı hı.
Konsolosluktan vizemi pasaportuma e, bastırayım. Franchise orada çalışsın. E, o bana sabit para kazandırsın.
Hı hı.
Ve ben gidip başında durmayayım, ben onu yönetmeyeyim. Böyle bir franchise opsiyonu var mı? Böyle bir dü- böyle bir düzen var mı franchise'da?
Şimdi şöyle, e, hani işin içine vizeyi kattığımızda çok kompleks oluyor. E, eğer vizeyi bir kenara bırakıp sadece franchise opsiyonu üzerinden cevaplayıp e, daha bütüne gelirsek, e, şöyle, e, bir kere hiçbir iş modeli sadece para vererek e, gelir beklentisi içinde e, olmamayı gerektiriyor olması gerekir. Biraz karmaşık bir cümle oldu.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum. E, ben paramı koydum. İşte X yatırımı yaptım. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin. E, herhangi bir yatırım yaptım.
Örnek verelim. Bu, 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 bu ofisi aldım ben.
Franchise olabilir. Tabii.
Bu ofise de bir franchise koyduk.
Evet, bu ofis de bu arada bir franchise. E, hı hı.
Evet, burayı ben yatırım yaptım. Ama ne çalışanı kontrol ediyorum. Bilgisayardan gelen maili e, hatta keza görüyorum.
Evet.
Ben aylık e, banka hesabıma yatacak parayı bekliyorum. Böyle bir dünya var mı?
Böyle bir şey yok. Zaten küçük bütçeli yatırımlarda kendiniz işin başında owner operator olmanız lazım. Owner operator'ı daha önce bahsetmiştim. Hani basitçe şöyle anlatayım. Kendi işini kendi yöneten demek.
Ama burada bir hassas soru daha var. Yatırımcıların belki de çekindiği bir nokta var. E, emek yoğun işler.
Evet.
Ev renovasyon işleri. Boya olabilir, e, zemindir, dolaptır, çatıdır.
Hı, mutfak.
Şimdi e, demografide biliyorsun, kendi demografimizde e, inanılmaz farklı bir demografi e, adaylar bunu aldılar.
Hı hı.
Bankacılar aldılar, işte e, üst düzey yöneticiler aldılar. Daha bugüne kadar bize bir boyacı gelip de ben boya ve renovasyonu istiyorum demedi. Peki e, biz hep anlattık bunu insanlara. Ben bu emek yoğun işlerde e, home e, owner operator'ım. Evet, işimin başındayım ama boyadan anlamıyorum. Zemin kaplamasından anlamıyorum. Birilerini çalıştırabiliyor muyum peki?
Çalıştırabilirsiniz. Şimdi e, ne iş yaparsanız yapın, burada vizyon ortaya giriyor. Şimdi Amerika'da her iş vizyonla yapılıyor. Franchise kavramına gelmesi bile bir yatırımcının bence onun vizyoner olduğunu gösterir. Yani vizyonu olmayan şunu düşünür: ben bir şekilde hallederim. O bir şekilde halletmek e, burada çok mümkün olmuyor. E, ben kendim bizzat denemiş biri olarak bunu söylüyorum. Olmadı. Yani günün sonunda zarar ediyorsunuz. E, burada başarılı firmaların ama sizle örtüşen o başarılıları, iki başarıyı bir araya getirdiğiniz zaman gerçekten başarılı oluyor. E, bir firma çok başarılı diye alınmaz. E, şartları, standartları, kriterleri, o iş modeli size uymalı. E, bugün evet, o zemin kaplama işini birçok eyalette biliyorsunuz alan oldu. Florida'da alan var, Texas'ta alan var. Şimdi işte North Carolina'da olacak olanlar var. Bunlar, bu demografiye baktığımız zaman hep müdürlük, yöneticilik yapmış kişiler, öyle insanlar.
E, eleman çalıştırabilirsiniz. Ama burada devreye giren şey şu. Sizde de bir e, işletmecilik olması lazım. Yani aktif bir şekilde ben bu işi bir parçası olacağım. Yani gidip de boya yapın demiyor firma. Ama işinizi takip edin, elemanınızı takip edin, müşteri memnuniyeti sağlayın. Zaten beklenti bu. Yani owner operator'lık böyle olur. Ama yeri geldiğinde de o elemanın yerine ikame e, çözüm üretebilmeniz lazım. Geçin kendiniz çalışın demiyor firma.
Hı hı.
Ama ikame çözüm oluşturmak gerekiyor. Çünkü iş sizin. Yöneteceksiniz.
Anladım. Ben şimdi ilk soruya, yani bu e, cevabın en başındaki soruya tekrar dönüyorum. Evet ve hayır diye istiyorum cevabı.
Tabii.
Bütün tuşlara basıyorum. E, hem vize istiyorum, konsolosluk aracılığıyla istiyorum, pasaportuma istiyorum, kazançlı bir franchise istiyorum. Ama franchise'ın başına gelmek istemiyorum. Türkiye'de oturmak istiyorum. Her ayda hesabıma tıkır tıkır para istiyorum. Sorunsuz işlesin istiyorum. Böyle bir franchise var mı? Yok mu?
Öyle yok, hayır.
Evet ya da hayır. Hiç hayır.
Çünkü biz biz zaten öyle öyle o taleplere biz aslında e, teşekkürle cevap veriyoruz. Çünkü yani e, öyle bir dünya yok. E, <laughs> bu Amerika'da da yok. Maalesef yok. Yani keşke olsa biz de yapardık. E, o beklentide olan çok insanımız var. Bakın elektrikli araç şarj istasyonu siz de biliyorsunuz çok talibi var. Elektrikli araç şarj istasyonu aslında e, bir yatırımdır. Yani aslında az önce bahsettiğinizin tam karşılığı. Paramı yatırayım elektrikli araç e, zaten başlangıç e, seviyesi beş istasyondan level iki'den başlıyor. Level e, yani ikinci seviye beş tane istasyon veriyor firma. E, iki yüz iki yüz elli bin dolar bandında bir kurulum maliyeti var. Her şey içinde. Markanın standardı bu. Ama arttırabiliyorsunuz. Level üç var. İşte bir milyon, bir buçuk milyona kadar da çıkabilirsiniz. Ee, şimdi orada bile hatırlarsanız toplantıya da beraber katılmıştık. En son veya bir öncekine.
Evet, evet, evet.
Ne demişti firma? Böyle pasif bir iş olmasına rağmen, yani gidip de elektrikli araç şarj istasyonunda nedir? E, elektrikli araç sahibi park eder, şarjı takar, kendi yapar. Orada birisi şarj etmez, şarj edelim abi demez.
Tabii tabii.
E şimdi e, hal böyleyken ne dedi? Ne kadar otomasyon olsa da, ne kadar güvenlik kameraları olsa da, her türlü önlem, işte kaç on yıllık mı sekiz yıllık mı fabrika garantisi vardı mesela firmanın ürünler için.
Ya yedek parça garantisi var, kırılmaya garantisi var.
Tabii bunlar olmasına rağmen ne dedi?
Her şeyi kapsıyor.
En kötü şartlarda ya bir eleman istihdam edeceksiniz ya da kendiniz gidip genel olarak kontrol edeceksiniz.
Düzenli bir şekilde bakacaksınız.
Çünkü e, bu bunu bunun sorumluluğunu gerektiriyor.
Hizmetin devamlılığı çok önemli burada. Hele hele bu tarz işlerde. Ben cevabımı aldım.